Abi şuna bak, sushi sushi fakir sushi'den ne anlar lan, aldık bir deneyik diye, kilosu otuz altı liraymış lan. Bir deneyecek bakayım. Fakirlik ama hayatımızda ilk defa bir sushi deneyeceğiz. Gerçi fakire bu çok. Abi marketten sushi aldık. yedi doksan dokuzmuş. Kilosu otuz beş liraymış lan. O değil de kendimi bir tuhaf hissettim lan. Hayatımda sushi denemedim. Yumurtalı ekmekten <laughs> sushi'ye dönmek çok harika bir şey vallahi. Bir tane böyle geliriz be ya. Adamlar bize dedi ki ne kadar sos alıyorsan alın dedi. Bundan da üç dört tane daha var. Aldık deniyor. Ne işe yarıyor onu da bilmiyorum. Deneyeceğim. Hayatımda sushi denemedim ki. Burada wasabi varmış, onu deneyeceğim. Ben Maraşlıyım lan, bana dokunma lan. Yumurtalı ekmek ve sushi'miz. <laughs> Abi fakirliğin gözü kör olsun yumurtalı. Yumurtalı yumurtalı ekmek yaptım lan. Mis gibi gidiyor yemin ederim. Gerçekten varsa vereyim. Evet, denememizi yapıyoruz. Aldık sushi'mizi. Hayatta sushi yemedik. Bu acıymış baba. Ben Maraşlıyım. Acıyı çok ya. Bir de ince bunu bir deneyeyim ya. Aman dostlar. <laughs> Su ver, su vallahi yandım dur. Dostlar denemeyiz. Bu ne lan böyle bir şey? Lan arkadaşım adam mı öldürüyor? Acı lan acı. Oğlum biz Maraşlıyık da bunu yenmez abi bu wasabi dedim. Bu. Şundan deneyeceğim. Balıkmış. İçinde ne var? Bakalım. Vallahi kötü oldum ya. Yemin ederim. Bu ne lan, sarma gibi bir şey. Bizim bildiğimiz sarma bu. Ama güzel lan, güzel, vallahi güzel. Olabilir. Bir de şundan deneyelim. Bak sarma, bildiğin sarma abi. Bu sarma gibi yapmışlar. Lan bunun bir tanesi sekiz lira lan, yedi doksan dokuz lira. Dönerle aynı fiyatıymış. Doymam lan ben bundan. Şunu koydum ya. Yok abi bu daha iyi, şu daha iyi. Bu bildiğin bizim normal sarma gibi içine hıyar koymuşuz. <laughs> Sarma koymuş lan adam. Aa, olsun olur. Soya sosundan da deneyeyim diyeceğim ama bu acı beni inletti lan, ondan da deneyek. Ne olmuş anasını satayım. Bir kere hayatımızda yedim. Bir daha da yiyemeyiz. Zengin hissettim kendimi. Dur bakalım lan, böyle mi içiliyor bu? Tövbeler olsun. Tövbeler olsun. Abi sos mas almayın. Vallahi almayın.